Bugün size tüp bebek tedavisinde adı sıkça geçen yumurta hakkında, yumurtaların şekli, görünümü hakkında bilgi vermek istiyorum. Tedavi sırasında yumurtaların büyüdüğünden bahsederiz. Aslında biz orada yumurta derken ultrasonda gördüğümüz foliküllerdir. Foliküller içi sıvı dolu olan, içlerinde yumurta ve onları çevreleyen hücrelerin bulunduğu keseciklerdir. Yumurta toplama işlemiyle biz bu keseciklerin içindeki yumurtaları alırız ve yumurtaları aldıktan sonra mikroenjeksiyon işlemine başlamadan önce mikroskopta 200 ile 400 kez büyütme ile değerlendirme yaparız. Yumurtaların işleme girmeden önce mutlaka çevrelerindeki kümülüs diye tanımladığımız hücrelerin ayıklanması gerekir. Ve bu işlem tamamlandıktan sonra yumurtaları net olarak değerlendirme imkanımız olmaktadır. Yumurtaların boyutu 110-120 mikronmetredir. Mikronmetre ne derseniz 1 milimetrenin binde biridir. Ne kadar küçük olduklarını bu şekilde anlayabiliriz. Eğer zonayı da katarsak, yani dış kılıfını da katarsak en fazla boyut 150 mikrometre olmaktadır. Yumurtaları nasıl değerlendiriyoruz? Yumurtanın değerlendirmesinde hem hücrenin içerisindeki görünümü hem de hücrenin şekli ve dış kısmını değerlendiririz. Yumurtanın dış kabuğu parlak görünümdedir. Sitoplazmada hafif granülasyon içerir. Yumurtanın dışındaki zarla zona dediğimiz dış kabuk arasında hafif bir boşluk bulunur ve arada da polar body yani kutup cisimciği tek parça halinde yer alır ve bu cisimcik yumurtanın olgun olduğunu gösterir. Tedavinizin başarılı geçmesini ve iyi sonuçlar almanızı dilerim.